Ay eğer şimdikinden 2 kat daha büyük olsaydı, dünyadaki hayat bugün bildiğimizden çok farklı olurdu. Öncelikle gelgitler çok daha güçlü olurdu. Okyanus suları kıyılara daha büyük dalgalarla çarpar, sahil şehirleri sürekli tehdit altında olurdu. Ayın kütlesi artacağı için dünyanın dönüşünü daha hızlı yavaşlatırdı. Bu da günlerin uzamasına, örneğin 24 saat yerine 30 saatlik günlerin oluşmasına yol açabilirdi. Daha büyük bir ay, gece gökyüzünü adeta aydınlatırdı. Yıldızları görmek zorlaşır, gece hayvanlarının davranışları değişirdi. Ayrıca ay, dünyanın eksenini dengeleyen en önemli faktörlerden biridir. 2 kat büyük bir ay sayesinde iklimler daha kararlı olur, mevsimler daha az değişirdi. Ve belki de en önemlisi, hayatın evrimi bambaşka bir yolda ilerleyebilirdi. Kısacası ay küçücük bir gök cismi gibi görünse de dünyadaki hayat için dev bir rol oynuyor.
Beğenmeyi unutma.
Yorumlarda buluşalım.
Ve abone ol, Bilim Delisi'nden ayrılma.